Herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz traktörümüz New Holland'ın T D dört yüz F serisi. yüz F serimizdeki daha önce incelemesini yapmıştık bu serinin. Fark olarak ne var? Bu traktörümüz iki bin yirmi bir model. Değişikliklerimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve ek olarak kabin yaptırıldı bu traktörümüze. Uzay kabin diye. Ve uzay kabinimizin bize ne yararları var, ne gibi avantajları var. Bunlardan size bahsetmeye çalışacağım. Gelin isterseniz traktörümüzü bir inceleyelim. Traktörümüzde önceden dört hidrolik çıkışı vardı. Bu serimizde altı hidrolik çıkışı mevcut. E, traktörümüzde burada kurt ağzı bir ortakol bizi karşılıyor. Önceki serilerimizde kurt ağzı ortakolumuz yoktu. Gelin dilerseniz değişikliklerimiz neler, onlardan devam edelim. T M R güvenlik nedeniyle ropsumuza bir piston yardımcı olmaktadır ve bu bizim işimizi kolaylaştırmaktadır. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir model arasında aslında köklü bir değişim yoktur. Bu kadardır. Asıl bahsetmek istediğim konu bugün kabin. Uzay kabinde neler var? Dilerseniz direkt içine geçelim. Traktörümüzün iç tarafına geçtik. Uzay kabin diye bahsediyoruz. Uzaktan küçükmüş gibi gözükebilir içi ama gayet ferah bir ortam var. Bahçe işiyle uğraşıyorsak eğer, ilaçlama kullanırken, rotavatör kullanırken toz açısından insan sağlığı için ilaçlamanın rüzgarıyla birlikte ilaç üzerimize gelmesini istemiyorsak eğer bu kabinler olmazsa olmasıdır. Bu traktörümüz e, fabrika çıkışı gibi gözükebilir fakat fabrika çıkışı değildir. Özel isteğe bağlı olarak yapılmaktadır. Bu sadece New Holland'a özgü bir kabin de değildir. Dilerseniz diğer e, traktörlere veya diğer modellere kabinleri yaptırabilirsiniz. Bu kabinin avantajlarından e, şöyle bir bahsedeyim. Kabin birebir uyumlu olmuş. Benim hoşuma gitti ve traktörde hiçbir delik açılmamış. Kendisi mevcuttaki olan civata deliklerine birlikte montaj yapılarak e, orijinal halinde korumuş olmuş. Traktörümüzün bu kabinimizi inceleyelim. Bu kabinimiz en boş versiyondur. Kabinli model olarak istersek en dolu versiyonunu da alabiliriz. Dilersek kabinimizin dolu modelini tercih edebiliriz. O zaman dolu modelinde neler geliyor? Klima, kalorifer ve teyip fonksiyonları olmuş oluyor. Bu traktörümüzde size kabinden biraz bahsedeyim. Neleri var? Şurada bir güneşliğimiz mevcut.
Güneşliğimiz gayet yeterli bir seviyede. Hemen ön tarafında bir silgecimiz mevcut ve hemen önünde düğmesi var kademesiyle birlikte. Hemen yan tarafında silge suyunu atması için bir düğmemiz var. Hemen arka tarafına geçeyim. Şurada kollar vasıtasıyla yan camlarını açabiliriz. Arka camlarımız gayet kolay bir şekilde açılmaktadır. Hemen sağ taraftaki yan camlarımız da bu şekilde açılmaktadır. Ve sağ tarafımızda bizim düğmeler var. Düğmelerimiz tepe lambasının aydınlatması, arka iş aydınlatmalarının düğmeleri mevcuttur. Ve önünde bir aynamız da mevcut. Kabinimizde hoparlörler bu şekilde konumlandırılmış. Havalandırmamız burada. Arka tarafta normalde kabinli modellerde silgeç olmaz. Burada motorlu bir şekilde düğme vasıtasıyla arka tarafta da silgecimizi çalıştırabilmekteyiz. Bu kabinde e, sevdiğim noktalardan biri de içerisi çok sıcak olduğunda falan şu şekilde kol vasıtasıyla bu şekilde yarım açık pozisyonuna getirebilmekteyiz. İstersek böyle açıyoruz. Kabinin içerisinde genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Gayet güzel bir kabin olmuş. İş genişliği açısından gayet ferah ve tam birebir uyumlu olmuş. Traktörümüzde arkasında gördüğünüz gibi bir diskora takılı. Diskora'da bu traktörümüze sabah bir iş yaptık. Denemesini gerçekleştirdik. Hiç içeriye toz girmiyor ve gayet keyifli bir sürüş bize sağlamaktadır. Bu traktörümüzün lastik ebatlarından bahsetmedim. Size lastik ebatlarından bahsedeyim biraz. Bu traktörümüzde lastik ebatları arka tekerlerde yirmi sekiz jant, ön tekerlerde ise on sekiz jant gelmektedir. Ve e, kabiniyle birlikte bu traktörümüz gerçekten şehvetli bir şekilde durmuştur. Şimdi biz uzay kabini neden tercih etmeliyiz ve nerelerde tercih etmeliyiz? Biraz daha bundan bahsedeyim size. Uzay kabinimizi biz genel olarak bodur anaçlı meyve bahçelerinde kullanabiliriz ve istersek arka teker ebatını yirmi dört janta düşürerek kabin boyutunda otomatikman e, yere indirmiş oluruz ve bize daha verimli bir sürüş elde eder. Ama klasik anaçlarda sıra arası ve sıra üzeri büyük yerlerde sekize sekiz gibi, altıya sekiz gibi, yediye sekiz gibi yerlerde yirmi sekiz jant üzerinde uzay kabin uyumu gerçekten mükemmel olmuş. Bunun denemesini de gerçekleştirdik. Dediğim gibi tercih edilmede en önemli şey uzay kabini niçin tercih edeceğiz ve hangi bahçelerde kullanacağız. Bununla ilgili bize yorumlarda yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. İçerisinden aktaracaklarım bu kadar. Dilerseniz bir de dışarıdan bir göz atalım ve maliyetinden bahsedelim.
Uzay kabinimize dışarıdan baktığımızda kendisinden iki adet aynası mevcut. Önlerde ve arkada ikişer adet olmak üzere dört adet toplam iş aydınlatması da mevcut. Bu traktör için gayet yeterli. Size yerlerinden, vida yerlerinden bahsedeyim. Ee, burayı yakın çekim olarak size göstereceğiz. bir, iki ve arkada üç olmak üzere üç vidayla biz bu kabinimizi e, takabiliriz. İstersek çıkartabiliriz. Aslında sökmesi takması çok kolay bir e, kabindir. Bu kabinimizin maliyeti on beş bin lirayla otuz bin lira arası değişmektedir. Size tarih de vereyim. Haziran iki bin yirmi bir. Şimdi maliyetler ister istemez zamana göre değişkenlik gösterecektir. Bugün sizlerle birlikte New Holland T D dört yüz F'in uzay kabini uygulamasını sizlerle birlikte incelemeye çalıştık. İyi ve kötü yanlarından bahsetmeye çalıştık. Bu tarz videoların devamını gelmesi için bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone olup bildirimler tuşunu aktif etmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.